Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba, ben Kübra. YouTube'dan izleyebileceğiniz minik Kore dizileri Part 3 ile karşınızdayım. İlk iki partı çok izlediğiniz için üçüncü bir partı da çekmek istedim. Çünkü YouTube'dan izlediğim gerçekten çok fazla web drama var. Ve birçoğu da bilinmiyor bence. O yüzden bunları sizinle paylaşmak istiyorum. İlkiyle başlamak gerekirse 18. Bu dizi 2 sezonluk bir dizi. 2 sezonluk olması gözünüzü asla korkutmasın. Çünkü bölüm süreleri çok kısa. İlk sezonu 23 bölüm, ikinci sezonu da 20 bölümden oluşuyor ve her bölüm 10 dakika, 15 dakika oluyor. Bazı bölümler 7-8 dakika bile oluyor. Yani bir çırpıda bitirebileceğiniz bir dizi. Eğer gerçekten Kore dizisi izlemeyi seviyorsanız ve hemen izlemeyi seviyorsanız belki de bir günde bitirebilirsiniz bile bu diziyi. Dizinin konusuna gelecek olursak dizi bir lise dizisi ve lisede bir grup arkadaş düşünün. Bu arkadaşların önce birbirleriyle nasıl tanıştıklarını gösteriyorlar. Yani tek tek karakter tanıtması oluyor dizide. Ve her bölümde aslında bir karakter üzerinden gidiyor gibi. Yani böyle diziyi izlediğinizde şu başrol gibi diyebileceğiniz bir karakter yok. Çünkü var olan karakterlerin hepsi hemen hemen başrol gibi dizide. Bu bir grup arkadaşın şöyle bir özelliği var. İki tane kız arkadaş var. Bu iki kız arkadaşın ikisinin ismi de Hana. İnsanlar arasında da sürekli bunların ikisini karıştırma gibi olaylar oluyor. Hatta bazen işte bir Hana diğerini kopyalıyor tarzında böyle dedikodular da ortaya çıkıyor. Çünkü çok yakın arkadaşlar ve hep her yaptıkları şeyleri birlikte yapıyorlar. O yüzden hep böyle sanki birbirlerini kopyalıyorlarmış gibi ya da biri diğerini taklit ediyormuş gibi bir ön yargı oluşuyor insanlar arasında. Ve bu diziyi ilk başta izlediğinizde ha aslında böyle değil falan dediğiniz olaylarda hep bir dizinin sonlarına göre birazcık ters köşe oluyor olaylar. Ve tahmin etmediğiniz şekilde sonlanıyor dizi. Yani ben izlerken birazcık şaşırmıştım. Hadi ya böyle olmaması gerekiyordu falan diye bir twist oluyor yani son kısmında. O yüzden diziyi izlediğinizde şaşırabilirsiniz. İlk sezonu dediğim gibi hem karakter tanıtılması hem de karakterlerin arasındaki ilişkileri görüyoruz. Hem de karakterlerin arasındaki romantizmi de görüyoruz aslında. Bayağı hani romantik komedi tadında bir dizi. Ama hem insanların lisede yaşadığı psikolojik baskıları da konu alıyor. Aynı zamanda gelecek kaygısını da konu alıyor. Diyaloglarını bile görebiliyoruz dizide. Rehber öğretmen öğrencileri tek tek odasına çağırıp gelecekte ne olmasını istiyorsun tarzında sahneleri de görebiliyoruz. O yüzden eğer liseye gidiyorsanız ve üniversite sınavına hazırlanıyorsanız bence böyle bir dizi hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. İkinci sezonda da yine aynı karakterlerle devam ediyor ve 2 sezonluk bir diziden oluşuyor.
Ben çok sevdim bu diziyi. Eğer siz de izlemek isterseniz YouTube'da bulabilirsiniz. Bir sonraki dizimiz ise Love Playlist. Bu dizi 4 sezonluk bir dizi ama dediğim gibi mini bir dizi olduğu için asla gözünüz korkmasın. Çünkü kısa bölüm süreleriyle hemen bitiyor o dizi. Birinci sezonu 8 bölüm, ikinci sezonu 11 bölüm, üçüncü sezonu 12 bölüm, dördüncü sezonu ise 16 bölümden oluşuyor. Dizi süreleri 10 ve 20 dakika arasında değişiyor. İlk sezonlar daha kısa, yani 10 dakika 15 dakika arasında gidiyor. Son sezonlara doğru birazcık daha 20 dakikalara çıkıyor. Galiba dizi çok sevildiği için birçok sezonu çekilmiş. Dizinin her sezonunda şöyle bir şey oluyor. Her sezonunda farklı bir karakterin aşk hikayesini görüyoruz ve o karakterin evrilmesini görüyoruz. Bu sefer bu dizi üniversitede geçiyor ve üniversitede bir grup hayal edin. Kızla erkekli bir grup ve bunların arasındaki aşk üçgenlerini görüyoruz. Dediğim gibi her sezonda farklı bir karakterin aşk hikayesini anlattığı için mesela bir önceki sezonu izlemeden diyelim ki 3. sezondan başladınız. Hatta ben bu diziyi tersten izleyerek gittim. 4. sezon, 3. sezon, 2. sezon ve 1. sezon, yani tersten izleyerek gittim. Benim için de ilginç bir tecrübe oldu ama yani yadırgamadım diziyi tersten izlerken de. Yani o yüzden hani mesela ortadan bir sezona başlarsanız diyelim ki farklı bir karakterin hikayesini dinlemek istiyorsunuz. O karakterin bulunduğu sezonu da izleyebilirsiniz direkt. İsterseniz bütün sezonları da izleyebilirsiniz. Yani bence çok kopukluk olacağını düşünmüyorum bu konuda. Ve dizi dediğim gibi üniversitede geçtiği için üniversite öğrencilerinin yaşadığı zorluklardan da bahsediyor. Aynı zamanda romantik komedi tadında da bir dizi olduğu için hem gülüyorsunuz hem de o romantizmi hissediyorsunuz. Aynı zamanda dizinin deki oynayan erkek oyuncular üniversitedeyken askere gidiyorlar ve o üniversitede askere giden, yani biliyorsunuz ki Kore'de askerlik 2 yıl sürüyor ve üniversitedeyken askere giden insanların neler yaşadığını ya da işte onların sevgililerinin neler yaşadığını, ne zorluklarla karşılaştığını falan görüyorsunuz. Bence tatlı bir diziydi. İzlemenizi mutlaka tavsiye ettiğim dizilerden bir tanesi. Bir sonraki dizimiz ise Re-feel. Bu dizi tek sezonluk bir dizi ve 8 bölümden oluşuyor. Her bölüm 10-15 dakika sürüyor. Bu dizi de şöyle bir dizi. Yine üniversitede başlayan bir aşk hikayesi düşünün. Ama şöyle platonik bir aşk hikayesi. Başrol bir kadın oyuncumuz var ve bu bir tane arkadaşına aşık oluyor üniversitedeyken. Ama aşkına karşılık bulamıyor. İlk başta bu ikili çok yakın bir şekilde arkadaş oluyorlar üniversitedeyken. Daha sonra başrol kadın oyuncumuz biraz daha farklı duygular beslemeye başlıyor ve onu bir şekilde cesaretini toplayıp itiraf ediyor. Karşısındaki arkadaşı onun duygularına karşılık veremediği için onların arkadaşlıkları bitiyor. Ve yıllar sonra üniversite bitmiş, iş hayatına atılmışlar. Tekrardan karşılaşıyorlar ve bir kafede karşılaşıyorlar. Kafede kız garson olarak çalışıyor. Erkek başrolümüz de aynı yere işe giriyor. Ve ilk başta gördüklerinde kız o kadar değişmiş ki yani eski haline göre çok fazla değişmiş. Daha özgüvenli bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Yani ilerleyen süreçlerde.
İşte erkek başrol ilk başta şaşırıyor yani. Bu benim tanıdığım insan mı? İşte nasıl davranmalıyım? Eskiden aramızda böyle bir muhabbet geçmişti falan diye düşünüyor. Kendi içinde böyle bir fırtınalar kopuyor. Ama kadın başrolümüz gayet kendinden emin, cool bir şekilde hayatına devam ediyor ve asla eski konulardan bahsetmiyor. Normal bir şekilde merhabalaşıyor ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor hayatına. Aynı zamanda kadın başrol oyuncumuzun bir sevgilisi de var. Ama bizim bu erkek başrolümüz değil bu sevgilisi. Ve bunların arasında sonradan gelişen romantizmi anlatıyor. Bence çok tatlı bir dizi. İzlemenizi tavsiye ederim. Ben beğenmiştim çünkü izlerken. Bir sonraki dizimiz ise One More Time. Bu dizide Infinitive'deki Elle oynuyor. Elle'in oyunculuğunu ben çok seviyorum. Çok sempatik geliyor bana oyunculuğu nedense. Ve bu dizi diğer dizilere göre daha üst segmentte diyebilirim bence bahsettiğim diğer dizilere göre. Çünkü oyuncuları tanıdık oyuncular. Yani daha büyük projelerde oynayan oyuncular. Bu dizide 8 bölümlük bir dizi. Her bölümü 30 dakikadan oluşuyor. Bu dizinin ilginç bir konusu var aslında. Bir tane müzik grubu düşünün. Üniversite yıllarında kendileri bir grup kurmuş ve sokakta çalıyorlar. Böyle bir grup düşünün. Ve bu grubu bazı işte kişisel sorunları olan bir kız işte kulaklığı takmış ve grubun karşısına oturuyor gibi düşünün. Ve aslında o grubu dinlemiyor ama aslında o grubun aynı zamanda ilk izleyicisi. Yani kulağa biraz tuhaf gelse de böyle bir sahne yaşanıyor. Ve ilk izleyici, ilk dinleyici olduğu için gruptaki insanlar onunla ayrı bir bağ kuruyor. Ve grubun solisti bu Infinitive L. Bu kızla daha sonra işte aralarında bir romantizm oluşuyor ve sevgili olmaya başlıyorlar. İlk etapta her şey çok mükemmel ilerliyor. Çok güzel bir ilişkileri var. Başrol kadın oyuncumuzun ailesi bir trafik kazasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Trafik kazası geçirmiş ve ölmüş. O yüzden tek başına hayatını devam ettiriyor. İlk etapta ilişkileri çok güzel ilerliyor ama ilişkilerinin 7. yılı mı yanlış hatırlamıyorsam 7. yılı olması lazım. Böyle ilerleyen zamanlarda artık hani bir durağanlaşma, artık daha eskisi gibi birbirlerine değer vermeme gibi olaylar yani ortaya çıkmaya başlıyor. Daha sonra artık bazı şeyler hani anlarsınız ya kopma noktasına gelir yani. Hani siz ne kadar çabalasanız da olmaz. Öyle bir noktaya geliyorlar ilişkilerinde. Sonra bunlar 7. sevgililik yıl dönümlerinde işte ayrılıyorlar bir nevi. Ve kız, başrol kadın oyuncumuz erkek oyuncunu aldattığını düşünürken ayrılıyor zaten. Çünkü erkek başrol oyuncumuz bir yerden iş teklifi alıyor. Çünkü hani dediğim gibi bir grupları var ve çalıyorlar sürekli bir yerde. Bir yerden daha büyük bir şirketten, bir entertainment şirketinden iş teklifi alıyor ve işte ona albüm çıkaracaklarını falan söylüyorlar. Tabii bunları duyunca çok seviniyor. Çünkü bu haberi yıllardır bekliyor. O yüzden sevgilisini falan bırakıyor ve o işin peşinden koşmaya gidiyor. Yani kariyerine odaklanmak istiyor. Burası zaten aslında ilk bölümde olan kısımlar. Yani burası spoiler değil ama bundan sonra bir şey anlatırsam spoiler'a girecek diye korkuyorum. Ama anlatmazsam da diziyi nasıl anlatabilirim bundan emin değilim. Ama şöyle söyleyeyim, bence bu spoiler'a girmez. Başrol kadın oyuncumuz bir trafik kazası geçiriyor Ve erkek başrol oyuncumuz da bunun trafik kazası geçirdiğini öğreniyor. Ben burada keseyim olayı. Siz diziyi izleyin en iyisi. Ama zaten anlattığım, dediğim gibi dizide herhangi bir spoiler vermedim. Bence konusunu okumadan direkt benim anlattığım şekilde diziyi izlemeye başlayın. O zaman daha heyecanlı ve daha güzel bir şekilde diziyi izlersiniz diye düşünüyorum. Çünkü genelde dizilerin konusunu okuduğunuzda spoiler içerikli oluyor. Ben spoiler vermeden diziyi anlattım. Bence çok tatlı bir dizi. Mutlaka izleyin. Bak asla pişman olmazsınız. Yine bu ters köşe yapan dizilerden bir tanesi. Diziyi izlerken birkaç gözyaşı dökebilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. Ve son dizimize geçiyoruz. Growing Season. Bu dizi tek sezonluk bir dizi ve 12 bölümden oluşuyor. Her bölümü 20-25 dakikadan oluşuyor. Hatta bu dizi yeni finale girmiş dizilerden bir tanesi. Dizinin şöyle bir konusu var. Yine üniversite öğrencileri arasında geçen bir dizi. Aslında burada 3 tane başrol kadın oyuncumuz var. Onların ilişkileri ve arkadaşlıkları arasında dönüyor dizi. Tek tek karakterlerden bahsedeyim ben size. Bir tane karakterimiz, bir tane kadın oyuncumuz insanlarla ilişki kurmaktan hoşlanan ve erkek arkadaşlarıyla fiziksel teması seven bir insan. Ve okuldayken küçük bir skandala karışmış bir insan. O yüzden okuluna bir süre ara verip böyle dünyayı gezmeye adamış kendisi. Sonra tekrardan okula dönüyor. Böyle özgür ruhlu bir karakter hayal edin. Ve açık sözlü, dobra bir karakter. Bir sonraki karakterimiz ise uzun ilişkisi, 3 ya da 4 yıllık bir ilişkisi olan ve sevgilisi hukuk okuyordu galiba. Hukuk okuduğu için hem dersleri çok ağır hem de sürekli çalışması gerekiyor ve biliyorsunuz ki hukuk okuyanların belirli sınavlara girip o şekilde hani meslek hayatına atılmaları gerekiyor. O yüzden sürekli stresli olan bir sevgilisi var ve onunla birlikte aynı evde yaşıyor. Ve bu karakterimiz bir önceki karakterimize göre daha uysal ve daha içine kapanık bir karakter. Üçüncü karakterimiz ise daha üniversiteye yeni geçmiş, her şeyi böyle çok heyecanlı bir şekilde yaşamak isteyen, hemen her şey olsun isteyen böyle çok enerjik bir karakter. Ve bu üç karakteri bir okul ödevi bir araya topluyor. Bunların işte romantik ilişkilerini erkek arkadaşlarıyla ve kendi aralarındaki arkadaşlık ilişkilerini izliyorsunuz. Bence çok tatlı bir diziydi ve çok fazla ders çıkarılabilecek, yani özellikle kadınlar olarak bizim ders çıkarabileceğimiz bir diziydi. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ettiğim dizilerden bir tanesi bu da. Bu dizilerin hepsi web drama, YouTube için özel olarak hazırlanan web dramalar. Yanlış bilmiyorsam V Live'da da bu dramaların bazılarını bulabilirsiniz. O yüzden YouTube'dan izleyebileceğiniz güzel diziler olduğunu düşünüyorum. Eğer YouTube'dan izleyebileceğiniz mini diziler part 4'ü yapmamı isterseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki minik zil işaretine basarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!